Bin kişi işçi demek Zonguldak'a faydası olur yani ekonomi anlamında. İyi, iyi olur inşallah. Yani keşke Zonguldak'ta daha çok fabrikalarımız olsa. Yani bu şehir biraz daha gelişmiş olsa. Çünkü diğer şehirlere de çok gittim, şoförüm. Yani oralarda eee, yaklaşık oradaki üç dört fabrika burada olsa şehir eminim çok iyi bir yerlere gelir. üç dört fabrika olsa yani inşallah.
T T K müjdesi iyi oldu diyorsunuz.
Yani onun gibi birçok yerin açılması lazım. Yani T T K'nın haricinde.
Zonguldaklılar Türkiye Taşkömürü Kurumu'na bin işçi alınacak olmasını değerlendirdiler. Zonguldak'ta istihdam anlamında bin rakamının iyi ancak üretim anlamında sayının yetersiz olduğunu söylediler.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye Taşkömürü Kurumu'na bugün itibariyle bin işçi alınacağını açıkladı. Ee, neler söylemek istersiniz?
Valla T T K'nın son durumuna bakarsanız işçi açısından bayağı işçi sayısının düştüğünü söyleyebiliriz. Bir de Zonguldak emek şehri olduğu için bence azdır yani alınan işçi sayısı, daha fazla alınması gerektiğini düşünüyorum.
Çok az. Çok az. T T K battı zaten. Üretim yok. Hiçbir şey yok.
Yetersiz mi diyorsunuz?
Yetersiz tabii yani üretimin olması için insan gücüne ihtiyaç var. Bunlar demek ki bin kişi bin kişi ileride alması gerekir yani daha fazla almaları gerekir. Biner biner alsınlar o zaman. Hazırlıklar yapılsın. E, tekrar galeriler açılsın ve öyle şekilde alımlar devam etsin tabii.
Alımlar devam etsin istiyorsunuz. Yetmez ama evet.
Evet tabii tabii yetmez ama evet.
Ben yetmiş üç yaşındayım. bin dokuz yüz yetmişte Türkiye Taş Kömürü'nde işe başladım. altmış beş bin kişi çalışıyordu. Almanya'ydı burası. E, gelinen noktada e, tam bir emekliler kenti oldu. E, yani yer altındaki maden kömürümüz var ama ithal ediyoruz. İthal etmek için döviz lazım. Dolayısıyla bizim yer alt, burayı tekrar geliştirmemiz lazım. Eski haline binlerce işçi alıp yer altındaki cevheri çıkartıp ülke ekonomisine katmamız lazım. Bin işçi değil, on binlerce insan alınıp tekrar o bin dokuz yüz yetmişlerin daha belki altmışlar gibi o günlere dönmek lazım. Yani Zonguldak'ı kurtarır. Madenimiz orada duruyor ama biz bakıyoruz nasıl olacak bu iş yani. Değil mi? Yani, yani demir çeliklere kömür lazım. Daha da fazla alınsın işleri.
Şu anda.
Yani çok işsiz, işsiz var. Çok işsizimiz var. E buradan e, tabii hükümetime ben sesleniyorum. Devletime sesleniyorum. Daha fazla işçi alınsın. Çok işsizimiz var burada yani. Dolayısıyla e, işçi alınsa daha iyi olur. Ticari hayat da gelişir. Bir de o da var yani. Ticari hayat da gelişir. E şimdi emekli bir şey de alamıyor. E, bakıyorum çiftler de yapamıyorlar. Yani böyle bir döngü gidiyor yani. Nasıl olacak? Vallahi bilemiyorum yani.
Türkiye kömür işletmelerinde eleman alınması lazım, doğru. Norm türevinin altında bir kadroyla çalışıyor ve oldukça da eleman sıkıntısı var. Ancak bugün alması seçim yatırımı olduğunu söyleyebilirim. Seçim yatırımı diye adam aldı. Norm kadro on dört bin beş yüz olduğuna göre sekiz bin civarında çalışan varmış. Ee, herhalde e, sekizde birini alıyor ki bu da yetersiz demektir.
Daha fazla mı alınmalı?
Daha fazla alınmalı.
Bu zamana kadar neyi almadılar? Seçim geldikten sonra mı almaya başladılar? Emekliye zam verdiler. Bu zamana kadar neye vermediler? Emekliler açlıktan ölüyor. Bak kendisine kredi çekmeye çalışıyor. Neden? Bizim halimize hiç kimse aldığım sekiz, o ben yirmi dokuz otuz yıl çalıştım bu devrede. Memur olmak benim suçum mu? Aldığım sekiz milyon dört yüz elli lira maaş, sekiz bin dört yüz elli lira maaş biz şimdi şu andaki asgari ücretin altında kaldık.
Yetmez diyorsunuz değil mi?
Yeter mi? Dün pazara gittik, Çatalağzı'nda oturuyorum ben. Dün, dün pazara gittik, yirmi lira domates, otuz lira salata.
T T K işçi konusunda diyorum, bin işçi anlamında.
Gel bunun hesabını yap. O seçim yatırımı. Alsınlar yeter ki bizim çocuklarımız işe girsinler. Yani bu her gün seçim olsun da bu işler yani şey olsun. İşçi alınsın, işçi kardeş, çocuklarımız şey kalmasın, sokaklarda kalmasın.
Alımlarda adaletli olacak. Adaletli, adaletli varsa da adalet yönüne gidiyorsa alsın. Ama yoksa ki kendi tarafından alsın.